Merhaba arkadaşlar. Bugün kameramanımız Emir Bey ve Yusuf Bey. Şu an çekim onlar gerçekleştiriyor. Kaç zamandır ahırın içerisi için bir video hazırlayayım dedim ama nasip olmadı. Bugüne denk geldi. Bugün size ahırımızı şöyle geniş çaplı göstereceğim. Ölçülerini, işte neler olduğunu, neler olmadığını, eksiğini fazlasını anlatmaya çalışacağım. Merak eden arkadaşlar dikkatle izlesin. Bu arada kanalımıza da abone olursanız seviniriz. Herkese iyi seyirler diliyorum. Şimdi kamerayı ben alacağım. Kendimi göstere göstere size söyleyeceğim arkadaşlar. Teşekkür ederim Emirciğim. Evet, Emir Bey'e teşekkür ediyoruz. Yusuf Bey'e de teşekkür ediyoruz. <laughs> Evet arkadaşlar, dediğim gibi ahırımız 40 baş kapasiteli. Aslında besiye daha uygun bir ahır. Biz besihane olarak düşünmüştük. Daha sonra işte şartlar sürekli değiştiği için ineğe döndük. İnek bakıyoruz. Ha, şükür inek açısından da bir sıkıntımız olmadı. Ahırımız dediğim gibi 40 başlık, 9 metre genişliğinde, 25 metrede uzunluğunda arkadaşlar. Gördüğünüz gibi içerisinde 5 tane 1 metre genişliğinde pencerelerimiz var. 5 adet. Yukarıda yine 7-8 tane havalandırmamız var. Üzeri kiremitle kaplı. Gördüğünüz gibi ahşap bir örtü. Kirişler yine çam. İki başlı bir ahır. 20 sağda 20 solda olmak üzere 40 başlık bir yerimiz arkadaşlar. 3 yıl önce 2017 yılında yaptırdık. 50 bin lirayı geçmişti maliyeti. Yani suluklar, deposu, şunu bunu. Ortalama 55 bin lira bir maliyet çıktı bize. Şu an 100 bin liranın altına çıkmayacak bir ahır. Bu ahır. Burayı kışın bölmüştük buzağlar için. Buzağlar için ekstra bir yerimiz olmadığı için şu anda ahırdan bölme yaptık. Üçe bölmüştük bu gördüğünüz yeri. Önceki videolarda var. İşte 7'şer 8'er buzağı koyduk. O şekilde buzağların bakımını da burada yaptık. Geri kalan yerlerde inek bağladık arkadaşlar. Şimdi belki yemlikleri dikkatinizi çekmiştir. Biraz yüksek oldu. Bunun sebebi de benim kıymetli babam. Biraz eski insanlar farklı düşünüyor tabi. Yüksek yaptırdı yemliği. Daha sonrakine ben yetiştim, bir 10 santim aşağı indirdik ama burası 60 santim yüksekliği var bu şu an gösterdiğim yemliğin. Karşının 50 santim.
Hayvan aralığı 1.10 arkadaşlar. 1.12'ye falan denk geliyor. Yani dediğim gibi besi için 1.10 ideal denmişti. İnek olarak düşünseydik bunu 1.20'ye çıkarırdık. Biraz yakın oldu. Gördüğünüz gibi idrar gider yolu da yine 40 santim. Onun haricinde yine bir 30 santimlikte yürüme yolumuz var. Yani bu şartlarda dediğim gibi işimizi görüyor. Bize yetiyor. Ama daha güzeli olabilirdi. Özellikle havalandırmalar az oldu. Karşı duvarda gördüğünüz gibi havalandırma yok. Yani şimdiki aklım karşılıklı havalandırma koyardım. En azından pencereleri koyardım. İkisini birden açmazdım. Ceylanı yine bir şekilde önlerdik. Ama içerisi aydınlık olurdu. Maalesef o işi yapmadık. Siz eğer nasip olur da böyle bir şey düşünürseniz mutlaka havalandırmaları, pencereleri çok koyun. İçerisi aydınlık olsun. Şu küçük kapıyı normalde gübre atarız diye koymuştuk ama gübre çukurunu ileriye yaptık. O yüzden burayı şu an için kullanmıyoruz. Belki ileride yine bir faaliyete geçebilir. Şu an için boşa duruyor. Pencereleri telle, kümes teli arkadaşlar, onlarla kapattım ki içeriye kuş girmesin diye. Ama yine yukarıdaki havalandırmalardan, kapıdan da giriyorlar. Tabii eskisi gibi değil ama size de fikir olsun. Karşıda sağım sistemimiz vardı biliyorsunuz. Sağlan inek sayımız azaldığı için onların başlıklarını dezenfekteye attık suyun içerisine. Bekliyor. Kullanacağımız zaman yine kullanırız. Şu an çift başlı sağım makinemizle sağımımızı gerçekleştiriyoruz. İnekler gördüğünüz gibi. İnekleri de bu ara arkadaşlar bilginiz yok sanırım. Yaylım işine son verdik dün itibariyle. Artık hayvanlarımız içeride. Çünkü ot kalmadı. Hayvanlar aç gidip aç geliyor. Aşırı sıcaklardan dolayı strese girdiler. Sülük sorunu yaşamaya başladık. Derelerde su azaldığı için. O yüzden hayvanları içeri çektik. Artık içeride bakıyoruz. Önümüzdeki bahara kadar hayvanlarımız içerideler. Duraklar 2 metre arkadaşlar. Hayvan durakları. Onu da söyleyeyim bu arada. Yine yemliklerin genişlikleri 60 santim. Diğeri 70 santim. Bu ortada bir 1 metrelik yürüme yolumuz var yine. Elektrikçi arkadaş gelecek. Elektriğimiz biraz sakat. Onun farkındayız. Elektriği yaptıracağız bu arada. Belki dikkatinizi çekmiştir. Hayvanların hepsi gebe biliyorsunuz. İki taraflı.
Buradakiler de gebe. Yaklaşık 4,5-5 aydan başlıyor. Şu an 7-7,5 aylık gebeler var elimizde. Bu iki düvemiz de yine gebeler. Bunlar da Nisan'da aldı boğasını. Yani dışarıda daha büyük geliyorlardı gözümüze ama içeri girince sanki biraz küçüldüler annelerin yanında. Bu buzağlar niye burada derseniz dışarıdaki yerimiz sınırlı. Hayvanlar dağdayken bunlar dışarıdaydı ama hayvanlar gelince diğer düveleri padoğa koyduk. Bunları içeri aldık. Bunlar biraz zayıf geldi gözüme arkadaşlar. Küçük geldi. Diğerlerinin yanında ezilmesinler diye buraya aldık. Burada ekstra bunlara vitamin desteği de veriyoruz. Yani toz alıyoruz, yemlerine atıyoruz. Bu da yine yalama kovası. Az önce getirdiğim 25 kiloluk hayvanlar yalasın diye. Bu da vitaminimizdi. Vitamin gördüğünüz gibi yukarıda dolusu var. Bunlar da günlük yarımşar kilo önlerine yemlerine katıyoruz hayvanlara. Vitamin desteği olsun diyerekten ademlerini yapmıştık. İzlemiştiniz o videoyu da. Hayvanların içeride olması beni daha çok mutlu ediyor arkadaşlar. Dışarıda olduğu zaman çok fazla haşır neşir olamıyoruz. Dağa gittikleri için. Hayvanlara ahıra geldiğimizde, işletmeye geldiğimizde hayvanlar içeride olmuyor. İçeride olmaları en azından gözümüzün önündeler. Dediğim gibi ot kalitesi de düştü zaten. Dışarıda durmalarına gerek yok. Şimdi usta geldiğinde bu bölmeyi de kapatacak, yine üzerine çatı yapacak. Yemliklerimiz henüz yapılmadı. Burada 4 tane boş düvemiz var. Yani boş olup olmadığını tam bilmiyoruz ama yani diğerleri garanti gebeydi. Onları içeri aldık. Bunlar şüpheliydi. Gördüğünüz gibi boğamız içerisinde Avusturya simentali. Bunlara bir hafta 10 gün sonra yine bir gebelik kontrol yaptıracağız. Bunları da yine ademini yaptırdık. Artık yeme alıştırıyoruz.
Arkadaşlar saat 1'de dağa çıkıyorlar, saat 6'da geliyorlar. Bir tane çobanımız gitti, bir tanesi kaldı.
<laughs> Evet, Abdullah abi kaldı değil mi?
Evet.
Muhammed abi gitti. Evet, eleman sayısını da 1'e düşürdük bu arada dediğim gibi. Şu an tek eleman yetiyor. Sağım sayımız azaldı. Bu hayvanlar biliyorsunuz geçen senenin danaları. Bunların bakımı kolay. Padokta duruyorlar. Yani tek eleman şu an için yetiyor bize. Dişlerini kaşıyorlar gördüğünüz gibi hayvanlar.
Bilmiyorum, eğer ekstra sorularınız olursa yorum atabilirsiniz ahırla alakalı. Tabii her şey tecrübeyle, zamanla oluyor. Yani ben bir daha nasip olur da ahır yaptırırsak biraz daha farklı olsun isterim. Duraklar olsun, yemlik ölçüleri olsun, işte havalandırması, pencereleri. Ahırı 9 değil de 10 metre yaparım mesela. En az 10 metre genişliğinde yaparım. Durak aralığını inekler için 1.20, 1.25 hatta o şekilde yaparım. Biraz daha geniş olsun. Onun haricinde ne olabilir? Yani şu an için bunlar geliyor aklıma. Tabii her şey zamanla. Başına gelmeden tecrübe etmiyorsun. Yaşadıkça tecrübe ediyor insan. Burada besideki hayvanlarımızı biliyorsunuz. Bunlar da 350 kilo ile girdiler içeri.
Baba.
Evet. Efendim Yusuf.
Sizi görmemiştim, özür dilerim.
Aslında bunları besiden ziyade dişini gıcırdatıyor. Onda sancım var. Bu danayı biliyorsunuz arkadaşlar. Zaten baştan beri annesi çok küçüktü. O da öyle kaldı. Çok beklentimiz yok açıkçası ama yine de inşallah bizi utandırır. Bu hayvanlar da kesimlik değil. Benim gözümde boğalık olacak hayvanlar. Bilginiz olsun, hakikaten kesime yazık olacak hayvanlar. Bunların babalarını daha önce söylemiştim. 600 kilo kargas yaptı. 2,5 yaşında. Evet. Bunlar da ineklerimiz kısır olanlar. Onları da besiye çektik.
Arkadaşlar bak, bir dahakine biz oradaki danamızı keseceğiz, sucuk yapacağız.
Efendim Yusuf. Ha, evet.
Babama söyledim, söz verdim.
Her zaman söylüyorum. Yusuf'a söz verdim. Nasip olursa bu ineğimizi sucuk yapacağız Yusuf'a. Değil mi Yusuf?
Evet.
Ya şimdi her zaman söylediğim gibi arkadaşlar. En az imkanla en çok parayı nasıl kazanırım onun hesabını yapacağız. Şimdi bu hayvanı ben kasap getirsem hiçbir kasap bana 5000 lira vermez. Ama biraz besiyle 200 kilo et yaparsa bu hayvandan nasip olursa en az 10 bin liralık sucuk, değil mi Yusuf?
Evet.
Çıkartacağız. Sucuğun kilosu 60 lira şu anda.
Arkadaşlar bak,
O yüzden daha karlı olacak.
babama isterseniz arayın, kurbanlık satabiliriz.
<laughs> Şu an satacak kurbanlığımız yok ki.
Emir.
Ha, bir dahaki
Ama danamız var. Dana satabiliriz değil mi? Düve satabiliriz.
Evet. Yani böyle güzel. Arkadaşlar isterseniz paşayı da satarız. Bir tane var.
Ya paşayı vermeyiz. Paşa bizim boğamız Emir.
Ama
Paşa bize lazım.
ne için lazım?
Oo bak düvelerimiz boş. Onları doldurması lazım paşanın.
Aa doğru.
Değil mi?
Arkadaşlar havalar çok sıcak.
Evet bugün biraz serinledi ama Yusuf.
Aynen.
Allah var. Aziz Allah. İkindi okunuyor.
Arkadaşlar gördüğümüz gibi paşamız.
Evet paşamız burada. Yanında 4 tane bayan arkadaşıyla birlikte. <laughs> Değil mi Yusuf?
<laughs> Arkadaşlar burada da danalarımız var. İşte bizim buzağlar burada. Ne bileyim işte.
Evet şu şeyi suyu değiştirelim oğlum. Bu suluklu olmuş.
Oy, aynen bu suluk şey.
O da dolsun.
Tamamdır.
Evet arkadaşlar burada 23 tane hayvanımız var. Kışın danası bunlar.
Arkadaşlar burada 60 tane ineğimiz var.
Aa, değil. Bilemedin.
He?
Bilemedin.
70.
Ha.
He. 60 dedim mi? Arkadaşlar burada da amcamın
Evet. Bir dakika oğlum.
buzağları var.
Arkadaşlar şu küçük buzağının yanağı şişmişti. Dişinde apse vardı zannedersem. Şimdi az önce ona kara merhem sürdük. Birkaç gün devam edip patlatacağız onu. O şişliği bir şekilde indireceğiz.
Arkadaşlar buraya
Emir Bey bir şey söyleyecek arkadaşlar. Siz dinliyoruz Emir Bey. Emir Bey. Emir Bey söylemiyor şimdi. Evet arkadaşlar. Aşağı. Serin serin duruyorlar burada güzel. O danam sürekli atlıyor arkadaşlar. Bu dana hakikaten yani iyi bir boğa olur bence. <laughs> Yani işini yapar en azından. İyi boğa olur derken işini iyi yapar bence.
Yayılıma giden danalarda bir düşüş oldu arkadaşlar. Kilo alımında, performansta. Danalar içeri kapattıktan sonra, yani içeri aldıktan sonra düzelme başladı. Yayılıma gidenler de toparladı açıkçası. Özellikle şu mesela dişi
Ben bunu götüreyim.
bayağı bir zayıflamıştı. İçeri alınca yaklaşık bunları 15 gün önce aldık. Daha göndermedik. Bayağı bir toparladılar. Yani artık bu saatten sonra yayılıma gitmenin hiçbir anlamı yok. Hayvanlar zayıflıyor. Evet. Evet, bay bay yaparak bitiriyoruz çekimimizi. Emir Bey.
Baba,
Emir Bey. Emir Bey danayı seviyor. Yok canım, Emir'e söz vereceğim. Emir Bey.
Arkadaşlar işte dün video çekmiştik ya. O zaman söylediğimizi herhalde unutmadınız değil mi söylediğimi?
Ne söylemiştin?
Hani bir de hani bir kere video çekmiştik frigolu arabamızı.
Evet arkadaşlar, tekrar söylüyoruz. Evet, tanıtımını frigolu arabanın Yusuf yapmıştı. Uğurlu geldi ve satıldı frigolu arabamız, değil mi Yusuf? Evet, görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Herkese hayırlı günler.